Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Brawl Stars'ta ne mi gelmiş? Dükkana girdim ve baktım özel teklif Edgar.
O ne öyle?
Arkadaşlar bu karakteri çok almak istiyorum ama param çok az. <laughs> Son paramla sizce ekmek mi almalıyım, Edgar'ı mı almalıyım? Ekmek mi almalıyım, Edgar'ı mı almalıyım? Ya evde ekmek vardır ya arkadaşlar. Son paramla Edgar'ı almak istiyorum. Bakalım param yetecek mi? Ama öncesinde bir şey unuttuk arkadaşlar. Şu an videoyu izliyorsanız ve hala abone olmadıysanız videoyu like atın, abone olun, zilleri açın ve size de güzel karakterler çıksın, efsanevi çıksın. Hatta inanmıyorsanız bir kardeşimizi izleyelim.
Samet abinin videosuna like atın. Like attık. Abone olduk. Bildirimleri açtık. Aa, kutum var mı? Neyse dur açayım bakalım. Oha! Oha! Crow çıktı. Crow çıktı. Oha!
Şimdi sıra bende. seksen elmas alacağım. Param yetecek mi? Yetecek mi? Evet arkadaşlar, son param gidiyor. Son param gidiyor. Ödeme başarılı oldu dedi. Elmas gelsin. Elmas gel, elmas gel. Elmas gel, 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 gel. Oley. Elmaslar geldi. Şimdi Edgar'ı açıyorum. Edgar ne yapıyorsun kanka?
İyiyim Samet, sen nasılsın?
Ben neyim Edgar? Artık seni alacağım ve benim olacaksın, tamam mı?
Samet, senin olmadan önce videoya herkes like atıp abone oldu mu? Onu sor bakalım.
Arkadaşlar like atıp abone oldunuz mu? Bak size soruyor. Bakayım. Like atmışsınızdır herhalde, abone olmuşsunuz. Evet evet oldular. Artık gel bana gelebilirsin.
Tamam o zaman artık seninim. Al beni.
Aldım. Oley. Oo arkadaşlar hızlı silahşör kostümü de var. Şimdi bize bir kere daha mı geçireceksin ya? Ne yapalım arkadaşlar, iki gün diyor. Eğer ki bu videoya yirmi dört saatte beş yüz like gelirse yaparsınız beş yüz like. Yarın da arkadaşlar bunu alacağım. Tamam mı? seksen elmasa bunu alacağım. Tamam, siz yaparsınız diyorum ve bekliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan yeni karakterimiz Edgar'ı alıp oynamaya başlayalım. İlk defa oynayacağım. Daha önce hiç oynamadım, heyecanlıyım.
Samet artık seninle herkesi yok edeceğiz. Aa!
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kendisi beni seviyor, ben onu seviyorum. İlk önce bir elmas kapmaca oynayalım bakalım hangi haritada daha iyiymiş Edgar. Düz vuruşu böyle vuruyor. Fış fış. Oğlum lan bir şey vuruyor arkadaşlar. Evet Colt var orada. Oğlum çok canım gitti. O an öldük. Ya bizim takım A F K yine. Arkadaşlar bu karakterin canı çok az, onu anladım. iki bin sekiz yüz canı var. Yani iki bin sekiz yüz can. Ama çok vuruyor. Yakına girip vuracağız o zaman. Oo ultim. Aha ultim zıpladı. <laughs> Lan ultim zıpladı. Şunu doldurayım abi şunu. Hop aldım abi, tamam güzel. Duvardan vuramıyor mu? Duvardan vuramıyorsun. Kenardan gelecekler. Öldürdüm. Ultisi ne yapıyor? Böyle atlıyor böyle uzağa. Bakalım şuradan yeni gel. <laughs> Bizimkiler onu öldür. Şunları atlayacağım bir bakayım, merak etme. Şu Jesse'yi atlayayım kafaya Jesse'nin. Hop selamünaleyküm. Hop, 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 hop. Oğlum çok vuruyorum. Vallahi çok vuruyorum. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Tut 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 tut. Oğlum Rosa'yı falan yok ettim. Hepsini yok ettim. beş elmasım var. Arkadaşlar çok güçlüymüş ya bu karakter. Şimdi Colt'un kafasına atlayacağım. Colt selamünaleyküm.
Oğlum yok ediyorum. Samet çok iyi. Herkesi yok ediyoruz oğlum. Evet buradan atlayalım. Ta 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 ta. Oğlum beni öldüremiyorlardı. Arkadaşlar karakter güzel, beğendim beğendim. Edgar yakıncı bir karakter. Yakın dövüş, adamların içine girip böyle vuracağız arkadaşlar.
Okay.
Hemen girelim, onları yok edelim. Hadi arkadaşlar girelim ve yok edelim. Lay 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 lay. Bakıyorsun eline mağrur. Ey ben Edgar'ım, sen kime ateş ediyorsun? Rico. Rico adam ol Rico. Aklınızı alırım arkadaşlar. Bizde böyle karakter yakından çok vuruyor. Oo, iki kutuya birden de vuruyor. Bak çık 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 çık. Aa, altta Barley var. Gel buraya Barley, gel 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 kafanı vurayım seni.
Yetimim ben, vurma bana.
Popa pam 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 pam. üç vuruşta gitti abi, üç vuruş. Pam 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 pam. sekiz yüz on sekiz yüz on. Yumruklarımız yumruk mu atıyor bu? Ne yapıyor ya bu karakter? Aa burada Jesse var. Jesse ne yapıyorsun kanka? Pam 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 pam. üç tane pam pam yok oluyor. Pam pam tokatlıyor böyle. Çak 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 çak. Evet, burada kim var? El Primo. Gel bakalım buraya. El Primo. Pom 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 pom. Hadi bakalım, senin mi yumrukların güçlü benim mi? El Primo gel buraya. İşte bu. Son adam kaldı. Neredesin sen? Neredesin sen? Burada mısın? Aha burada. Aga be. Ay yattı. Senin kafana atlarım. Pom. Ço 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 ço. Hey hey ore. Evet ne ore. Helal oğlum. Evet arkadaşlar, burada da winimizi aldık. üç savaş kazan diyor. üç savaş kazanıp bu görevi mi yapalım yoksa diğer haritalardaki gücüne mi bakalım? Ben arkadaşlar diğer haritalardaki gücüne bakmak istiyorum. Bakalım savaş topunda bence iyi olabilir. Zıplayarak böyle arkadan topu alıp taduket yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Oyunun en sevilen modlarından savaş topu. Onu söyleyeyim. Şöyle pusacağım arkadaşlar önce. Shelly gel buraya. Pa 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 pam. Evet Shelly gitti. Sen de gel. Sen de gittin. Sen de gel, sen de gittin. Top nerede? <laughs> Oğlum bizim çocuk götürdü topu. At golü at. At lan. Lan senin atacağın gole. Arkadaşlar ölüyorum lan. Tamam şöyle yapalım. Pat! Attım golü. doksana taktı. Samet Parlak. Arkadaşlar şimdi bu adamların üstüne zıplasam ne olur? Çoo, aldım adamı. Yes be! Öldüğümde aradan attım golü. İşte bu. Arkadaşlar bu haritada da güzel. Efsane karakter. Yani bu karakteri alın. Oynayayım mı la? yirmi beş bin kupada. Arkadaşlar yirmi beş bin kupada oynuyorum hadi. Samet Parlak gidiyor. Çaktırmadan gidiyorum arkadaşlar. Görmesinler. Sus sus sus, arkada gittim. Arkada gittim, kaleye gireceğim. Selamünaleyküm. <laughs> Attım golü, attım golü. yirmi beş bin kupayla oynuyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gelsinler, atlayacağım üstlerine. Selam. Hadi bakalım El Primo. Sen de atladın ama sen mi ben mi? Hey bakalım. Koş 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 koş. Şimdi hareketi izleyin.
<laughs> Olmadı lan. Olmadı oğlum, hareket yapacaktım ya. Tak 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 tak. Top nerede? At topu. Tamam, atarsın kaleye. Vur. Pas at. At. Helal lan, adam üçlü gol. Abi ben de yapmaya çalıştım. Triple flip olmadı ya. Evet arkadaşlar, sıcak bölgeyi anlatıyorum. Burada rakibimizin bir tane alanı var ve bizim de bir tane alanımız var. Yok lan, öyle değilmiş. Bilmiyormuşum. <laughs> Yo yo doğru doğru. Bu bizim alanımız. Bir de rakibin al- Ulan yok olduk. Bu alanda durarak doldurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce kim doldurursa, yani alanda daha çok kim durursa o takım kazanıyor. Yani çok zor bir mod. Baksanıza adamların içine giremiyoruz. Abi vuramıyorum ki. Karakter değiştireceğim. Ben burayı kazanacağım oğlum. Burayı bu takımla kazanacağım. Gelemezsiniz lan.
Nope.
Uf oğlum, adam sniper'la vurdu ya. Vururum lan kafana. Ulan adam kazandı be. Dur abi, karakter değiştirip ben burada alacağım abi. Çok güçlü burada ya. Evet evet alıyoruz alıyoruz. Gel bakalım. Pam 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 pam. Bam! Uzaklaşın bakalım. Lan beni sıkıştırdı buraya. Lan kaldım. Lan çıkamıyorum. Lan aç kapıyı. Lan aç şu kapıyı. Lan bu ne, hareket edemiyorum. Ben burada maç kazanacağım. Kazanacağım. Kazanacağız. Takım. Adamsın takım. Shift shift shift. Ulan be, vuramadım. Adamlar ortaya geceye geçirdi. doksan dokuz. Lan doksan dokuzda kaldı. Kazandık kazandık. Ben alacağım. Hayır be. Yes. Evet kazandık. Arkadaşlar burada da kazandık. Edgar, Gale, Dale, Maximiola, Gale. Hepsini aldık. yüz tane mor şey geldi. Dur arkadaşlar, mor şeyle bir şey alabiliyor muyum acaba? Dur lan bakayım. Abi hiçbir şey yok. Bu ne abi? iki bin beş yüz diyor. Ben nasıl alacağım? beş yüze bir şey yok mu? Ya arkadaşlar bu ne ya? iki bin beş yüz ben nasıl yapayım? Neyse arkadaşlar, ucuz bir şekilde alırız diyoruz. Ve buradan kanalıma abone olmayı, buradan diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.